Merhaba arkadaşlar. E, COİNPAYU sitesi yaklaşık beş altı yıldır aktif, ödemelerini anında yapan güzel bir sitedir. E, size ilk önce yatırımlı kısmını anlatayım. Yatırımlı kısmında e, CoinPayu'ya ortak olabilirsiniz. Onda nasıl? E, mesela bu izlediğiniz reklamlar var ya arkadaşlar. Bu reklamlardan e, mesela yirmi saniyede üç coin veriyor. Bunun yüzde dört yüz daha fazlasını kazanabilirsiniz. Ondan nasıl kazanacağınızı açıklayayım. Yatırımlı olarak ilk önce onu gösteriyorum. Burada en yüksek kıdemli kendi tıklamalarınızda yüzde dört yüz fazla coin veriyor. Referans tıklamalarında yüzde kırk, gayet güzel. Ref teklifleri yüzde on beş. Ref reklam, reklam harcamaları ise yüzde beş. E, fiyatına bakalım. E, bir aylığı elli dolar. E, ben buna iki ay evveli e, girmiştim. elli dolar vermiştim. yüz yetmiş yüz seksen dolar falan kazandım. Yani açıkçası arkadaşlar reklam, e, gel, reklamlardaki geliriniz yüzde dört yüz artıyor. E, kıdemli alırsanız. E, bunu yüzde beş indirim varmış. üç aylık yaparsanız yüz kırk iki buçuk. E, bu da üç ayda yaklaşık iki katı üç katı daha fazla gelir e, elde edersiniz. E, ref satın alabilirsiniz. Ortaklık bölümlerinden. E, mesela bunlar benim referanslarım. E, dilerseniz de e, yatırım yapmadan da ek gelir elde edebilirsiniz. E, refi nasıl alacaksınız? E, burada e, yüz jetona iki yüz referans satın alabiliyorsunuz. E, referanslar sınırsızdır. Yani istediğiniz kadar e, referans alabilirsiniz. Şu an benim mevcut jetonum beş yüz yetmiş yedi olduğu için e, referans satın alamıyorum. E, burada satın almak diyor. Evet, beş yüz yetmiş yedi jetonum olduğu için e, satın almama izin vermiyor. Buradan tekrar ana menüye gelelim.
Depozit kısmından e, yükleme yapabilirsiniz. İstediğiniz kripto paraya yükleme yapabilirsiniz. Oradan da yükleme yaptıktan sonra da arkadaşlar isterseniz referans alabilirsiniz. İsterseniz de e, reklam gelirlerinizi arttırabilirsiniz. E, benim tavsiyem size ilk önce e, reklam gelirlerine bakabilirsiniz. elli dolar e, makul bir fiyat. E, dilerseniz de yatırımsız olarak da ek gelir elde edebilirsiniz. E, son aylarda güncelleme gelmişti, seviye güncellemesi. E, ona da bir göz atalım. E, burada en yüksek usta, en düşük bronz. Mesela en yükseğe gelelim buradan arkadaşlar. E, günlük bir dolarlık bir görev yaparsanız e, bunun kilidini açmış oluyorsunuz. E, ve yedi günün sonunda dokuz dolara kadar e, ek gelir elde edebiliyorsunuz. E, yatırımsız da gayet e, güzel paralar veriyor. E, burada dilediğiniz gibi reklamlara da bakabilirsiniz. Ama diğer e, yatırımlı sistemde e, bu üç coin veriyorsa dört yüz katı daha fazla alacaksınız. E, yüksek kıdemli reklam şeyini alırsanız. E, güzel site. Ben dört yıldır kullanıyorum. E, ben hem yatırımlı hem yatırımsız e, devam ediyorum burada. Şu an benim üç yüz yirmi dört tane e, referansım var. E, buradan da e, kıdemli ortağı alacağım e, yakın zamanda. E, muhtemelen üç aylığını alırım. Çünkü o indirimde. yüz kırk iki buçuk bu yaklaşık size sekiz yüz veya bin dolar getirir. E, bin dolardan da yüz kırk iki buçuğu çıkaracaksınız. Gerisi size e, kar olarak kalacak. Gayet de güzel arkadaşlar. E, anlatacaklarım bu kadar. E, açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Dilerseniz de oradan göz atabilirsiniz. İyi günler.